Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl Brawl Stars hile indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, iPad ve Android'ler için. İlk önce buraya arkadaşlar şey yazın. Ne yazın? Ee, Brawl Stars A P K indir yazın. Sonra da şu en üstteki oyun indir kulübe basın. Arkadaşlar yüklensin. Evet. Tam yüklendi, yüklenecekken çıktım. <laughs> Evet arkadaşlar, burada şimdi biraz aşağıya gidin. Burada bakın arkadaşlar, özel sunucu hileli mod sınırsız altın ve elmas yazıyor. Nulls Brawl hileli sınırsız altın ve elmas. Normal sürüm var bir de arkadaşlar. Arkadaşlar ben Nulls Brawl hileli indirdim yani, o daha güzel yani benim için. Ama siz de başka mesela özel sunucu hileli modda indirebilirsiniz tabi.